Galatasaray'da yirmi beş Ekim'de gerçekleştirilecek olağanüstü seçimli genel kurul öncesi rekabet hız kazandı.
Personel tasarrufunun kulübümüzün ve bağlı şirketler.
Başkan adayları Alp Yalman ve Duygun Yarsuvat, kongre üyeleriyle özel toplantılar yaparak kulis çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor.
Ben Fatih on üçüncü İlkokulu'nu bitirdim. Annem benim biraz Osmanlı'dır. Beni
Seçim günü yaklaştıkça rekabetin daha da alevlenmesi beklenirken, genel kurulda şansı daha yüksek gösterilen başkan adayı Duygun Yarsuvat için flash bir iddia ortaya atıldı.
yani e, bu vatan için harcadıklarını söylerler ama doğru değildir.
Bu bir duyumdur.
Dün gece yayınlanan Serbest Vuruş programında konuşan yorumcu Büşah Gencer, Duygun Yarsuvat'ın iki bin on beşin Mayıs ayında yeniden kongreye giderek başkanlığı Ali Dürüst'e vereceğini iddia etti.
Ciddi, o yani altındaki ciddiyet payı var. Mayıs ayında genel kurul olayı. Yani Galatasaray'ın e, genel kurulu yapılacak. Liseliler, şu anda liseliler, Sayın Yarsuvat'ın etrafında toplanan liseliler, e, Adnan Polat'ın ağırlığında, Adnan Polat'ın eski listesinden oluşan Alp Yalman'ın altındaki listeyi e, seçtirmeyip e, liselilerden Yarsuvat'ı seçtirecekler. Yarsuvat da ikinci başkan olarak kalarak kalarak e, sistemi değiştirecek, kim gelecek diye e, bir araştırma yaptığınız zaman çok ilginç bir isim geliyor. Şimdi bakın, Yarsuvat'ın listesinde ve her iki tarafta listede olmayan biri. Uzun bir süredir başkan ol, başkan ol denilen biri. İnan Kıraç'la görüşen biri. İnan Kıraç'ın icazetini alan, liselilerin icazetini alan biri. Ali Dürüst büyük bir ihtimalle Mayıs ayında başkan olacak. Yani yeniden genel kurul olursa Ali Dürüst'ü Galatasaray'da liseliler başkanlığa soyunduruyor.
Bu iddia karşısında Duygun Yarsuvat ve Ali Dürüst sessizliğini koruyor. Söylenenlerin gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceği ise önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.
Bir an önce buna son vermemiz lazım. Tekrar bizim eski işimiz olan sahadaki futbola dönmemiz lazım.